Evet, şimdi otuz sık iğneyi iki sıra düz ördüm. Geldim arkadaşlar. Şimdi tekrar eksiltmeler yapıyoruz. Burada şöyle netleşsin. üç tane öreceğim. Bir tane eksiltme yapacağım. bir, iki, üç. üç tane ördüm. Bir tane eksiltme yapıyorum. Sıranın sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Şöyle buraya kadar üç örüp bir eksilteceğim. yirmi dört sık iğneye düşecek. Evet, üç örüp bir eksilttim. Sıra ilmek sayım yirmi dört oldu. yirmi dört sık iğneyi arkadaşlar bu sıramızda bir sıra düz örüyoruz. Geliyoruz. Evet, yirmi dört sık iğneyi bir sıra düz ördük arkadaşlar. Şimdi bu sıramızda yine eksiltme yapacağız. iki tane sık iğneyi düz öreceğim. Bir tane yine eksiltme yapacağım. Şöyle bir, iki tane örüyorum. Yine bir tane eksiltme yapıyorum. Şöyle sıranın sonuna kadar aynı şekilde devam edeceğim. iki ör, bir eksilt olarak devam edeceğim arkadaşlar. Evet, şimdi bu sırada yine eksiltme yapıyoruz arkadaşlar. Bir tane sık iğneyi örüyorum. Bir tane eksiltme yapıyorum işaret ipimden hemen sonra. Sıranın sonuna kadar bir örüp bir eksilteceğim. Bir örüp bir eksilteceğim. Ve bu sırayı da bu şekilde bitireceğim. Zaten bundan sonraki sırada kolları takacağız. Bu şekilde yapalım arkadaşlar. Evet, şimdi dediğim gibi bu sırada kolları takacağız. Uyku arkadaşımızın arkasındayız arkadaşlar. İşaret ipimiz burada. Şimdi şöyle yapıyoruz. Kolları yanlara takacağız. Ben benimle aynı oranda gittiyseniz arkadaşlar şu şekilde kolları takacağız. Ee, yanlara denk gelmezse arkadaşlar şöyle ikiye katlayıp zaten yerleri belli. Şöyle ayakların kenarından şöyle yanlara kolları takacağız. Şimdi şöyle yapıyorum. Örüyorum arkadaşlar. iki, üç, dört tane ilmeği ördükten sonra şöyle aldım kolumu. Şöyle buraya bırakıyorum. Üst üste. Beden burada, kol da burada arkadaşlar. Üst üste bıraktım. Şimdi şu şekilde koldan bir ilmeği aldım. Döndüm arkadaşlar. Şöyle arkadaki bedenden de bir ilmeği aldım. Şöyle şu ipi de arada yürütebiliriz. Daha sağlam olur, pekiştirmiş oluruz. Şöyle koyalım.
İkisini birlikte kapatıyorum. Bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi şöyle ikinci ilmeği de aldım koldan, bedenden de aldım. Bu şekilde buradan ikisini birlikte kapatıyorum. Son ilmeği de aldım. Şöyle bedene de battım arkadaşlar. Burada ben şöyle yapıyorum. Şu ipi şöyle alayım. Ee, daha sağlam olsun diye arkadaşlar şunu aldım ya, kapatmıyorum. Şuradaki yan ilmekten giriyorum. Şöyle koldaki yan ilmeğe battım. Tekrar bedene batıyorum. Şöyle tekrar ilmek alıp hepsini birlikte kapattım. Böyle daha sağlam oluyor. Şurada bir böyle sarkma gibi bir şey olmuyor. Şimdi arada ilmekleri örüyorum arkadaşlar. Burada e, orantıya dikkat etmeniz gerekiyor. Hani benimkiyle belki ilmek kaçırmışsınızdır. E, bir eksik bir fazla olabilir vesaire. Yanlara gelecek kollar. Şöyle yanlara takıyoruz. Şimdi benle aynı gittiyseniz bir, iki, üç, dört tane, üç tane pardon, şu kolun e, girintisi, e, üç tane ilmek ördüm. Şimdi diğer kolumu alıyorum. Biraz önce yaptığım gibi şuradan önce kola batıyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Sonra pardon, şöyle alıp kolu buraya koyduktan sonra arkadaşlar buna alışırsanız zaten sorun olmadan yaparsınız. Şu şekilde kola battım. Şimdi de bedendeki yere batıyorum. Şöyle ilmeğimi aldım, kapatıyorum. Burada da yan ilmekten alabilirsiniz. Ee, sorun yok. Şöyle ikinci ilmeği aldım ve ördüm. Şimdi üçüncü ilmeği aldım. Şu şekilde kapatmadım. Ben sondaki ilmeklerde hep böyle yan ilmeği alıyorum. Ee, o bana biraz daha ayrık düşürüyor, düşürüyor. Bu şekilde ördüm. Şu şekilde arkadaşlar kollarımızı birleştirmiş olduk. Bakın siz de böyle kollar yanlara gelecek. İşaret ipimiz arkada. Bu şekilde birleştirin. Şimdi bir sıra bu sırayı düz örelim. Sonra ipimizi keseceğiz.
Şimdi arkadaşlar böyle bedenimizi yaptık. Dikişsiz bir şekilde bacaklardan başladık. Kuyruğunu dikişsiz bir şekilde yaptık. Kollarını da taktık. Şimdi kafasıyla devam ediyoruz. E, kafayı da dikişsiz bir şekilde yapacağız. Şimdi e, krem rengi ipimi aldım. Şöyle ucunu yaktım arkadaşlar. Düğümde atabilirsiniz. E, sihirli halkaya da şöyle benim gibi üç tane zincir çekerek buraya başlıyoruz kafaya. İçine altı tane sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Şu ortadaki zincirin tek katına batarak altı tane sık iğne yapalım. Şimdi altı tane sık iğne yaptım. İşaret ipimi de koydum. İkinci sıraya geçtim kafada. Her ilmeğin içine iki tane sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Ee, altı sık iğne ile başladık. Şimdi her ilmeğin içine iki tane sık iğne batınca on iki tane sık iğneye ulaşacağız. Evet, şimdi arkadaşlar burada on iki tane sık iğnemiz var. Şimdi kafayı bedene birleştireceğiz. Burada birleştiriyoruz. Ee, şöyle şu işaret ipini şimdilik çıkaralım. Şu sarı ipi içeriye alalım. Ee, şu arkadaşlar şöyle bize bakan tarafı ördüğümüz yer, burası da tersi. Şöyle kapak gibi buraya kapatıyorum. Bakın şöyle kapak gibi şuradan başlıyorum. Kapatıyorum arkadaşlar. Şimdi burada on iki tane sık iğnemiz var. Burayı baz alarak öreceğiz. Buradan şöyle batıyorum. Arkadaşlar şöyle aynı yerden çıkacağım. Burayı bir sabitleyeceğim. Evet. Bir sık iğne yaptım. Bu sırada arttırma yapacağız. Hem birleştireceğiz hem arttırma yapacağız arkadaşlar. Şöyle iyice netleşsin. Çok net olmasını istiyorum. Ee, şimdi ikinci ilmeği arttırarak yapıyorum. Bedenden ilmeğimi aldım. Şimdi bu da kafa. on iki tane sık iğnemiz var burada. Bir örüp bir arttıracağız. on sekiz sık iğneye çıkacağız arkadaşlar. Dediğim gibi hem birleştiriyoruz hem de arttırma yapıyoruz. Şu şekilde.
İlmekleri tabii ki kaçırmayalım arkadaşlar. Şöyle şaşırmayın, içi böyle olacak. Şurası alta kapak gibi gelecek arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Bir örüp bir arttırma yaparak şöyle sıranın sonuna kadar, yani birleştirdiğimiz yere kadar geleceğiz. Ee, belki bu tekniği ilk defa yapıyorsunuzdur. Ama gördüğünüz gibi dikişsiz bir şekilde birleştiriyoruz. Tabii ki yorumlarda bana yazarsanız burayı nasıl yaptığınızı çok çok sevinirim. Evet. Bir tane örüyorum. Bir tane arttırma yapıyorum. Sıra sonuna kadar on sekiz tane ilmeğim olacak sonuçta. Şöyle ilmekleri kaçırmadan arkadaşlar. Şimdi sonuna geldim arkadaşlar. Ee, sık iğne ile başlamıştım. Arttırmayla bitiriyorum. Buraya işaret ipimi tekrar koyuyorum. Ve sayacağım ben de. Siz de sayın, on sekiz tane sık iğnemiz mi var? Şimdi arkadaşlar kafada e, <clears throat> dördüncü sıradayız. Şuradan itibaren sayıyorum. Şöyle netleşsin. E, bu sırada da arkadaşlar iki tane sık iğneyi örüyorum. Şöyle bir, iki, yine arttırma yapıyorum. Şöyle sıranın sonuna kadar aynı şekilde devam edeceğim. Bir önceki sırayı saydım arkadaşlar. on sekiz tane ilmek vardı. Hani bu birleştirirken bir karışıklık olabilir. O yüzden saydım ben. Şimdi burada da iki örüp bir arttırma yaptığımızda sıra sonunda yirmi dört tane sık iğnemizin olması gerekiyor. E, kafayı biraz daha sıkı örmeye gayret edelim arkadaşlar. Eğer eliniz çok gevşekse e, tığınızı bir numara küçültebilirsiniz.
Hani beden amigurumi yaparken beden ya da elbiseler e, biraz daha sık olmayan şekilde örebiliriz ama kafayı daima daima e, sıkı örmeye gayret edelim arkadaşlar. Şimdi iki örüp bir arttırma yaparak sıra sonuna kadar gelelim. İlmek sayımız da yirmi dört olacak. Evet, şimdi son arttırma sırasındayız. Burada da üç tane öreceğim. Bir tane arttırma yapacağım. Sıranın sonunda otuz tane sık iğnemin olması gerekiyor arkadaşlar. Şöyle üç örüp bir tane arttırıyorum. Sıra sonuna kadar aynı şeyleri yapacağım. üç örüp bir tane arttıracağım. Evet, bu sırayı da bitirdik. otuz tane sık iğneye ulaştık. Biraz önce yanlış söyledim arkadaşlar. Son arttırma şimdi olacak. Şimdi de dört tane sık iğneyi örüyorum. Bir tane arttırma yapıyorum. Ee, otuz olan sık iğne sayımızı otuz altıya çıkaracağız arkadaşlar. Bu sıra son arttırma sırası olacak. Biraz önce yanlışlıkla söyledim sanırım. Evet. dört örüp bir arttırıyoruz. dört örüp bir arttırıyoruz. otuz altı sık iğne elde ediyoruz. Evet, şimdi otuz altı tane sık iğnemiz oldu arkadaşlar. Şimdi otuz altı sık iğneyi beş sıra düz bir şekilde örelim. Her ilmeğin içine bir tane ilmek yaparak örelim. İşaret ipim burada. Ee, saymak için arkadaşlar şöyle ben şöyle yapıyorum, size de göstereyim. İşinize yarar bir püf noktası. Çok basit ama etkili. Şimdi kadife iplerde ya da koton iplerde örgüyü yaparken hani düz öreceğimiz yerde sayıları sayması biraz kafa karıştırıcı olabiliyor. Şimdi burayı otuz altı sık iğneyi düz örüyoruz ya. İşaret ipim burada. Şu işaret ipin diğer kısmını ben şuradan çıkartıyorum. Buradan itibaren sayacağım. Bakın şu birinci sıram iki, üç, dört, beş. Yani buraya bir işaret koydum. Şuradan itibaren sayacağım gibi. Siz de bu şekilde yapın. beş sıra örelim, gelelim. Şimdi arkadaşlar gözlerini takalım. Şöyle beş sıra ördüm. bir, iki, üç, dört, beş. Buraya işaret ipi koymuştum zaten. Size de göstermiştim. Gözleri de arkadaşlar şu aşağıdan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedinci sıralar arasına bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane şöyle sık iğne bırakarak takıyorum. Şöyle şunu şuradan alalım.
Şuraya takalım arkadaşlar. Mutlaka önce işaretleyin, sonra takın. Çünkü bazen hatalar olabiliyor. Şöyle aynı hizada takamayabiliyoruz. Birini üst sıraya, birini alt sıraya takmış oluyoruz. Ve kilidini taktıktan sonra çözümü olmuyor. Ee, şimdi şöyle klipslerini takıyorum. Mühürleyeceğiz arkadaşlar. Her zaman e, kilitli gözler, güvenli gözler tabii ki ama daha da güvenli olması için şöyle çakmağı alıyorum. Çok dikkatli bir şekilde arkadaşlar bunu yapın lütfen. Şöyle yakıyorum. Yanmasına izin vermeden şöyle bastırıyorum. Yakıyorum. Yanmasına izin vermeden şöyle yapıyorum. Yanarsa da bir şey olmaz da dikkatli olmak lazım. Şöyle bastırıyorum arkadaşlar. Şöyle. Bir kez daha yapmak istiyorum. Şöyle. Evet. Bastırarak mühürleme işlemimizi bu şekilde yapalım arkadaşlar. Elyafları da koyunca bu bize kolaylık sağlayacak. Hem de daha da güvenli oldu bu gözleri böyle yapınca. Şimdi diğerini de yapıp sonra devam edelim. Şimdi arkadaşlar örmeye devam ediyoruz. Burada otuz altı tane sık iğnemiz var. Şu kenarlarda arkadaşlar birer tane arttırma yapacağım. Ee, şöyle hem şurada hem şurada otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz olacak ilmek sayımız. Ee, öyle göstereyim. Şimdi burayı. Evet. İşaret ipinden sonra bir tanesini sökeyim. on altı tane sık iğne ördüm arkadaşlar. Şimdi şurada bir tane arttırma yapıyorum. Ee, şurada aynı yere iki kere batıyorum arkadaşlar. Şimdi gideceğim tekrar gözün şurasında bir tane daha arttırma yapacağız.
Şimdi yine buradan buraya kadar on altı sık iğneyi ördüm. Tekrar bir tane burada arttırma yapıyorum. Geriye kalan sık iğneleri de düz bir şekilde örüyorum arkadaşlar. Şöyle söylemek istiyorum. Hani bir eksik bir fazla fark etmez arkadaşlar. Şöyle kenarlarda eksiltmeleri yaptım. Gözleri de arkadaşlar biraz önce söylemeyi unuttum. Şöyle karşıdan bakıyoruz. Yani bize orantılı olmasına çok dikkat ederek gözleri de takalım. Yani bir önce takmıştık. Şu kenarlarda ne kadar bıraktıysam burada da aynı şekilde bırakıyorum. Ee, o şekilde e, yapıyorum. Şimdi arkadaşlar işaret ipine kadar ördükten sonra bir sıra otuz sekiz sık iğneyi düz bir şekilde örelim gelelim. Evet, sıra sonuna geldim. otuz sekiz tane sık iğnemiz var arkadaşlar burada. Şimdi bu sırada da eksiltmeler yapmaya başlıyoruz. Şöyle şu yana kadar düz bir şekilde gelelim. Arttırma ya da eksiltme yapmadan. on dört tane sık iğne ördüm bu yana gelene kadar. Siz de işaret ipiniz benimki gibi buradaysa on dört sık iğne örersiniz. Buradaysa şu şuraya kadar arkadaşlar ikiye katladığımızda şu yana kadar olacak. Şimdi şuraya kadar arkadaşlar bir örüp bir eksiltme yapacağız. Şöyle tam netleşsin. Tabletimde problemler yaşıyorum. Şöyle bir tane eksiltme yaparak başlıyorum. Şöyle bir tane örüyorum. Eksiltiyorum. Örüyorum. Örüyorum, eksiltiyorum. Ördüm bir tane, yine eksiltiyorum. Bir tane ördüm. Bir tane eksiltme yapıyorum. Şöyle alıyorum karşıma bakıyorum. Tam ortaya gelmişim arkadaşlar. Şimdi herhalde sekiz tane eksiltme yaptım. otuz tane sık iğnem kaldı. İşaret ipinin oraya kadar düz bir şekilde örüyorum.
Bu sırayı da bu şekilde bitirdik. Burada otuz tane sık iğnemizin olması gerekiyor. Çünkü bu önde sekiz tane eksiltme yaptık. İpim bitti arkadaşlar. Şunu ben ip alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle ipim bitti benim. Daha önceki beni izleyenler biliyorlar. Şu ip bak bağlama tekniğini de göstermek istiyorum İlk defa izleyenler için. Şöyle ipim bitince buradaki kadifeleri şöyle çıkartıyorum. Bağlayacağım ipin de öyle kadifelerini çıkartıyorum arkadaşlar. İkisini birbirine bağlıyorum. Hiç iz belli olmuyor ve çok sağlam oluyor. Ee, siz de eğer böyle ipiniz istemediğiniz bir yerde biterse, e, nerede biterse bitsin arkadaşlar, bu şekilde yapabilirsiniz. Ee, bu arada ilmek sayımı da saydım. otuz tane ilmeğim var şu anda. Şöyle bakın arkadaşlar, kaç kere bağladım. Çok sağlam oldu. Hem de hiç belli değil arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hiç belli değil. Şimdi arkadaşlar içine biraz elyaf yerleştiriyorum. Yavaş yavaş e, kapatıyoruz ya. Ördükçe kapatacağız. Şöyle elyafları koyuyorum biraz. Şimdi bu sıradan sonra da da koyarız. Şimdi bu sırada da arkadaşlar e, iki örüp bir tane eksiltme yaparak sıranın sonuna kadar gelelim. Şöyle bir netleşsin. Bir, iki tane örüyorum. Şöyle elimle de elyaflara şöyle bastırarak e, örmeme engel olmasın diye o şekilde örüyorum. iki ördüm, bir tane eksiltme yapıyorum. Tekrar sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim. iki öreceğim. E, bir tane eksilteceğim ve yine içine elyaf koyacağım arkadaşlar. Sıranın sonuna kadar aynı şekilde yapalım. iki ör, bir eksilt. iki örüp bir eksiltme yaparak sıranın sonuna kadar geldim arkadaşlar. Şimdi bu sırada da bir tane öreceğim, bir tane eksiltme yapacağım. Bir ör, bir eksilt olarak sıranın sonuna kadar bu şekilde gideceğim. İçine de aralarda elyaf koydum, açıklık kapanıyor diye. Siz de öyle yapın arkadaşlar. Bir örüp bir eksiltiyorum. Yani bir tek, bir eksiltme. Bir tek, bir eksiltme. Sıranın sonuna kadar şu ipi şöyle alalım. Bir tane aldım, bir tane daha alıyorum, eksiltiyorum. Sıranın sonuna kadar bu şekilde gelelim. Arkadaşlar bir örüp bir eksilttik. Şöyle bu kadar açıklık kaldı. on sekiz tane sık iğne. Şimdi elyafları koyuyorum. Şöyle yanaklarına doğru elimle ittiriyorum arkadaşlar şöyle. Buna da dikkat edelim. Ee, elyafları koyarken şöyle Şuradaki şuraya, burnunu yapacağımız yere, yanaklarına parmağımla şöyle ittirerek elyafları düzgün bir şekilde yapmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Şimdi bu sırada arkadaşlar hep eksiltme yaparak gideceğiz. Şöyle bütün ilmekleri eksilteceğiz. Alıyorum, ikinciyi de alıyorum, eksiltiyorum. Tekrar ilmeği aldım, diğerini de aldım, eksiltiyorum. İlmekleri hepsini sıranın sonuna kadar işaret ipi koymuştum. Oraya kadar eksiltme yaparak gelelim. Ve içine yine elyaf dolduralım. Sıranın sonuna geldim arkadaşlar. Sürekli eksilterek geldim. Şimdi buraya bir ilmek kaydırma yaparak ipi kesiyorum ve ucuna iğneyi de takacağım arkadaşlar. Elyaf doldurduktan sonra şu işaret ipini de çıkarabiliriz artık. Şöyle nazik bir şekilde kadife ipimi çıkarttım. Şimdi içine elyaf dolduracağım. Dediğim şekilde yapın. Sonra buna iğneyi takıp burayı kapatacağız.